Fare. Ami Spek. Mars Gravy peyniri, Jüpiter sebzeli hellim peyniri, Venüs top cheddar peyniri, Uranüs tulum peyniri, Neptün kaşarı, Satürn otlu peyniri, Merkür küflü peyniri.
Denize açılan fareler.
Denize açılan fare. Ami Spek, Spek, Nick S.
Denize açılan fal.
Çeviri Derin Erken.
Denize açılan
Farenin biri açılmış denize, açılmış denize hevesle. Bulmak için biraz peynir uçsuz bucaksız enginlerde. Oysa karşısına çıkan sadece
bir
yaban arıları olmuş. Farenin biri açılmış denize, açılmış denize hevesle bulmak için biraz peynir uçsuz bucaksız enginlerde. Oysa karşısına çıkan sadece yaban arıları olmuş. Bir de
yaban mersini, yaban mersini
mor bezelyeler, dur, mor, sus, mor bezelyeler gibi görünen uzaylılar. İmdat.
diye bağırıyorlardı.
Farenin biri açılmış denize, açılmış denize hevesle bulmak için biraz peynir uçsuz bucaksız enginlerde. Oysa karşısına çıkan sadece yaban arıları ve mor bezelyeler gibi görünen uzaylılar olmuş. Bir de
Bir tüylü keçiler çıkmış.
dizleri tüylü keçiler.
Çıkmış karşısına.
Ay şimdi sus. Farenin biri açılmış denize, açılmış denize hevesle bulmak için biraz peynir uçsuz bucaksız enginler. Oysa karşının, karşısına çıkan sadece yaban arıları, mor bezelyeler gibi görünen uzaylılar ve dizleri tüylü keçiler olmuş. Bir de hapşuruklar, büyülü elfler.
Çıkmış.
Ha ha hapşur.
Ha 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 piu.
İlk başta peynir bulmak için yola çıkan ama tıka basa yaban arıları, mor bezelyeler gibi görünen uzaylılar, dizleri tüylü keçiler ve hapşırıklar büyülü elfler dolan bu gemi seyredebilir mi açık denizlerde rahatlıkla?
Abi bakar mısın? Bu, buyum ben.
Önce gelmiş sesli bir ses, sesli bir endişe verici gıcırtı.
Çıtır.
Sonra geminin altından fena bir çıtırtı.
Fışırtı.
Sonra e, dur en sonunda almaya başlamış gemi çıkarak bir fışırtı.
Fışırtı. Fışırtı yani.
C H bir.
L iki.
Ha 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 şu.
A, Q.
Tüylü tüylü dizleri olan keçiler kolayca kemirip kesmişler biçleri ipleri. Bu, bu arada mor bezelyelere benzeyen uzaylılar kurtarmışlar peynir aramak için denize açılan fare. İpler hazır, arılar hazır, harita hazır, uzay gemisi hazır. Bzzz. Yakıt. Sonra yaban arılarının çektiği çektiği fare ve diğerleri başlamış süzülmeye denizin üzerinde. Ne yazıyor?
Abi bakın.
Guluk guluk.
Abi buyum ben bu.
Guluk. Tamam be. En sonunda bulmuş bizim fare.
Peynirleri.
Leziz mi leziz peynir gezegeni. What?